Kuşunun kafasında siyah lekeler olduğunu söyledi. Lütfen bana yardım et diye bir mesaj attı. Felç gelmiş olabiliyor, pıhtı atmış olabiliyor. Merhaba sevgili dostlar, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol, bereketli, hastalıksız üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Bugünkü videoyu çekme sebebim aslında pek bir vaktim de yoktu fakat demek ki hala bilmeyen arkadaşlarımız var. Bu da gayet normal sevgili dostlar. Kanalımızın kuruluş sebebi de zaten bu hobiye yeni başlayan arkadaşlarımıza yardımcı olmak adına açılmış bir kanal olduğu için acilen bu videoyu hemen araya sıkıştırmak istedim. Ondan sonra da suluklarımı toplayarak şöyle bir genel durumda isterseniz sevgili arkadaşlar yaparız. Bugün Instagram'dan bir tane arkadaşımız bize kuşunun kafasında siyah lekeler olduğunu söyledi. Kuşun resimlerini de bize attı. Fakat kuşun arkadaşlar kuşta herhangi bir kabarma, dışkıda herhangi bir bozulma olmadığı, gayet neşesinin yerinde olduğunu söyledi. Bu kafadaki lekelerin sebebini sordu. Tabii ki biz fotoğraftan gördüğümüz kadarıyla arkadaşımıza yardımcı olmak istedik. Çünkü epey bir üzgündü tahminimce. Şöyle ki ona da aynı şeyi söyledim. Muhabbet kuşlarında sıkça rastlanan bir durumdur arkadaşlar. Tüy değişimlerinde bu lekelerin olması aslında leke değil de tüylerin arkadaşlar dibinden siyah bir nokta çıkar, patlar ve içinden yeni tüy çıkar sevgili dostlarım. Bunlar bu kapsüller patladığı zaman lekeler genellikle onda olabilir. Tabii ki mutasyon kuşlarda da daha bariz bir şekilde benek benek lekeler görebilirsiniz. Lakin yıllar önce okuduğumuz bir makalede de şöyle de bir durum var. Bu lekelerin bazı durumlarda hastalık habercisi olduğu da söylenir. Bu safra kesesi, karaciğerin bozukluğu ve daha sonrasında nefes almada darlık şeklinde kendini belli edebilir. Fakat bu arkadaşımızda böyle bir problem yoktu ve genelinde sevgili arkadaşlar yeni çıkan tüylerden kaynaklanan durumlar mutasyonlarda da benek şeklinde olabilir. Aynı şeyi arkadaşımıza da söylemiş olduk. Bir diğer aciliyeti olan konumuzda gene Hüseyin kardeşim dün akşamleyin bana Instagram'dan abi lütfen bana yardım et diye bir mesaj attı. Biz tabii ki hemen dönüş sağladık. Ne olduğunu sorduk. Kuşun videolarını attı bize. Kuşun videolarında sevgili arkadaşlar kuş hiçbir şey yokken iki ayağının üstünde duramayacak şekile gelmişti. Baktık, inceledik ve bunun ani bir felç olduğuna karar verdik. Çünkü 1-2 saate kadar kuşta hiçbir şey yok. Fakat 1-2 saat sonra geldiğinde kuşun yürüyemeyecek halde olduğunu, hatta tünekte dahi duramadığını bize söyledi. Biz de zaten kuşun videolarına baktık ki gerçekten kuş yürüyemiyor. Böyle bir durumda sevgili arkadaşlar, ani felç durumlarında tedavi aşaması gerçekten çok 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 zor oluyor. Genelde kortizon ve B vitamini takviyesiyle düzeltme yoluna gidilebiliyor. Fakat ani geliştiği için şöyle düşünün arkadaşlar, bir kalp krizi gibi, Allah korusun, düşünün. O şekilde olabiliyor ve bunu maalesef ki biz tabii ki neler yapabileceğini o an elimizden geldiği kadar söylemeye çalıştık. Fakat bir 10 dakika sonra arkadaşımız kuşunu kaybetmişti. Bazen kuşlarımız korkudan, stresten akşamları kanat çırpabilirler biliyorsunuz arkadaşlar. Tünekten düşebilirler, bir şey onu ürkütmüş olabilir. Ve bazen de işte dediğim gibi beyinde bir kan pıhtısı atabilir ve bu pozisyonda olduğu zaman da kuşumuz aniden felç geçirerek ölüme neden olabiliyor. Bunu da buradan Hüseyin kardeşime söyleyeyim. Senin yapacağın bir şey yok kardeşim. Kuş aniden ani bir durum geçirdiği için senin bakımınla da alakalı olmayan bir şey olabiliyor. Çok sağlıklı bir kuşu sabahleyin bir bakıyorsunuz ki eğer ki herhangi bir hastalık yoksa felç gelmiş olabiliyor, pıhtı atmış olabiliyor. Aynı bizim vücudumuz gibi sonuçta bizim de sabaha çıkacağımız bildiğiniz gibi arkadaşlar, herkes Allah herkese uzun ömürler versin ama bir nefes daha alabileceğimiz garanti değilken canlı olduğu için bunlarda da bu şekilde hastalık eğer yok ise olabiliyor. O yüzden senin yapacağın bir şey yok Hüseyin kardeşim. Deminki konuda da bu lekeler konusunda da dediğim gibi bazı durumlarda hastalığa yol açabiliyor. Fakat bunlar genelde tüylerin yeni çıkan tüy değişimlerinde patlayan kapsüllerden ve mutasyonlarda özellikle belli olan, daha belirgin olan benekler halinde tüyün üstünde belli olabiliyor. Diğer size bahsetmiş olduğum durumlar, nefes darlığı gibi olan pozisyonlarda tabii ki kuşun bakımı, beslenmesi, üretimhanenin temizliği, hijyen durumları, yuvalıkların temizliği gibi durumlarla da takip edebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben ufak ufak hatta şöyle başlayayım suluklarımı toplamaya. Ben suluklarımı topladıktan sonra da sevgili arkadaşlar hemen şimdi videoyu durduracağım. Daha sonrasında da şöyle bir genel durum yapalım. Şöyle bir kuşlarımızı gezelim. Videoyu da lafı da fazla uzatmadan arkadaşlar ben hemen sulukları topluyorum. Ondan sonra tekrar görüşüyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şimdi şöyle sizlerle ufak ufak bir gezinti yapalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Bugün benim üretimhanemde B vitamini takviyem vardı.
B vitamini geçtim kuşlarıma ve bazı yeni eşlediğim kuşlarımda da E50 geçtik arkadaşlar. Turban Fit'i E50. Şöyle şuradaki takımımız, birinci takımımız arkadaşlar, yeni eşlememiz. Gördüğünüz gibi E50'yi de geçerken yuvayla ilgilenmeye başladılar. Aynı şekilde burada da şöyle ayak atmalar sevgili arkadaşlar başladı. Bunlardan da gördüğünüz gibi şu an ayak atıyor. Evet, siz de canlı canlı şahit oluyorsunuz. Bu takımımızda yeni eşleme. Bunları da bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlar yuvalıklar artık çıkmaya başladı. Buradaki takımımızı da sevgili dostlar ne yaptık? Dün arkadaşımıza sahiplendirdik. Burada gene tek bir erkeğimiz var. Bunu ayırmıştık biliyorsunuz zaten. Yani şu alttaki takımımız gitti. Buradaki takım gitti. Ondan sonra sevgili arkadaşlar buradaki gene iki takımımız vardı. Onları yerine jumbolara eşledik. Şu an onlar yuvanın içindeler. Oradaki takımımız gitti. Onu da verdik. Buradaki takımımız zaten satıldı arkadaşlar. Onu da verdik. Buradaki takımımızın yavruları yeme düştü sevgili arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 3 tane güzel gri yavrularımız verdi bize. Biri şu an yem yemekle meşguller. Bu takımımızı da şu an rezerveleri açık. Kuşumuzun kuyruğu sallanmakta. İçeride gene 2 tane yumurtası mevcut. Hemen buradaki takımımız sevgili arkadaşlar, bu takımımız verildi. Şöyle yavrularını büyütüyor. Yavrularını büyüttükten sonra hemen yuvalığını sökeceğiz sevgili arkadaşlar. O takımımızı da hemen sahiplendirme yapacağız isteyene. Buradaki takımımız gene şu şekilde sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi harika, çok güzel opel bir, aynı herhalde baba gibi olacak. Biraz daha iyisi olacak. Bu takımımız da gene sahiplendirilecek. Erkeklerimiz burada dinlenmede sevgili arkadaşlar. Erkeklerimiz dinlenmede. Dişilerimiz sevgili arkadaşlar burada gene şu şekilde dinlenmede. Evet, hemen şimdi eşlediğimiz takımlarımıza şöyle sizlerle bakalım. Burada sevgili arkadaşlar biliyorsunuz yeni eşlememiz. Bugün buraya da E50 geçtik. Burada gene genç takımımız. Dişimiz içeride. Bu da yeni eşlememiz sevgili arkadaşlar. İçeride şu an yumurtaya yatıyor dişisi. Hemen şöyle şuraya geçelim. Şöyle sizlerle beraber bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi annemiz yatıyor. Bir tane yavrusunu çıkarttı sevgili arkadaşlar. Buradaki takımımız gene görmüş olduğunuz gibi yumurtada. Bunlar da yumurtladı sevgili kardeşlerim. Hemen burada zaten yavruyu büyütmekle meşgul. Buradaki takımımız sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım, bunlarda daha bir şey yok. Bu şekilde.
Hemen bir sonraki takımımıza bakıyoruz. 4 numaramız gene yatıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle herhalde yumurtlayacak. Kapatalım, rahatsız etmeyelim. Burada yavrusunu görmüş olduğunuz gibi jumbo yavrularımız yeme düştü. Babamız burada. Annemiz tekrardan yumurtaya yattı. 4 tane yumurtası. Annemiz de burada maşallah. Hemen burada gene güzel bir büyük tavuğumuz mevcut. Burada da sevgili arkadaşlar gene yumurtaya büyük ihtimalle şöyle bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yumurtlamış gene. Hemen burada bakalım neler yapıyor. Şöyle dişimiz burada. Burada gene 2 tane yumurtası mevcut. Yumurtaya yatmaya devam ediyor. Fazla rahatsız etmiyoruz. Evet. Kısaca buradaki jumbolarımızın hemen hemen hepsi dolu. Sevgili arkadaşlar, burada da zaten inşallah yeni eşlemelerimiz güzel bir şekilde devam ediyor. Buradaki takımlarımızdan da gene almak isterseniz bunların hepsi arkadaşlar verilecek. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane yumurtasını koymuş yatıyor. Şu şekilde. Burası komple dolu sevgili arkadaşlar. Bu takımların hepsi verilecek. Alttaki takım, hemen buradaki takımımız, bu takımımız verildi. Şuradaki takımımız verilecek. Gördüğünüz gibi baba burada, anne de burada. Bunlar da yavrular sevgili arkadaşlar. Buradaki takımımız verilecek. Burada hazır kuşlarımız var. Şöyle gördüğünüz olduğunuz gibi çeklerimiz sevgili arkadaşlar çok iyi bir kandır. Şuradaki hemen sondakinin oğlu. Attığınız anında erkeklerimiz sağlam arkadaşlar, eşler. Burada dişilerimiz mevcut sevgili arkadaşlar. Alt tarafta da bilmiş olduğunuz gibi yavrularımız vardı. Tüy problemi olan. Bunları arkadaşlar ne yaptık? Biz artık ufak ufak hepsini iyileştirdik sayılır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi inşallah bir iki tanesi kaldı. Bu şekilde sevgili arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Evet, Instagram adresimiz olan Avcilar Muhabbet Kuşu'ndan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca sevgili arkadaşlar hemen bir öbür kanalıma geçeyim. Öbür, daha doğrusu kameraya geçiyorum. Pardon dostlar. Evet arkadaşlar, Instagram adresimiz zaten videoların altında çıkıyor. Avcilar Muhabbet Kuşu. Bir ikinci yedek hesabımız sevgili arkadaşlar Evde Muhabbet Kusum adresinden, Facebook Muhabbet54 adresinden ve TikTok Savasbariss adresinden Bana her yerden ulaşabilir. Sorularınızı sorabilirsiniz. Manidardır ki bazı arkadaşlarımız bize mesaj atıyorlar. Soru soruyoruz fakat ilgilenmiyorlar diye. Ben elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Cevap vermeyen arkadaşlarımızın da bu işle ilgilenen, sorulara cevap vermeyen arkadaşlarımızın da illaki işleri güçleri vardır. Müsait değillerdir. Müsait oldukları zaman size cevap verirler. Merak etmeyin arkadaşlar. Herkese hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın dostlar.